Bir şey ele geçmez şerefin sade adından. Sen arşı bırak varsa haber ver kanadından. Gökten ne çıkar? Gök ha büyükmüş ha değilmiş. Sen alnını göster ne kadar yükselebilmiş. Gökler çıkabildin, uçabildinse derindir. Tarihi kendin yazıyorsan eserindir. Bahsetme bugün sade dünün mucizesinden. İnsan utanır sonra yarın kendi sesinden. Asrın yaşamak hakkını vermez sana kimse. Sen asrını üstünde izin varsa benimse. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.